Şey yapmam falan lazım. Çok çok fazla böyle şey videoları var ya. Dur bakalım. Tarantula besleme videosu.
Oh my jeez, what the hell?
Saldırıyor maldırıyor oğlum. Adama su koyuyorsun, herif saldırıyor lan.
I've got my bottle, and well, the most requested video series that we used to do is finally back.
O da nasıl bir şey bir hayvan ya?
Yes, this will be watering my tarantulas. I think it usually just laid a layer of web on the ground, right?
Bak bak saklanıyor burada.
And then she will literally attack me every time I take out her water dish. Now,
He, suyu alınca saldırıyormuş direkt.
her water dish over here, she tossed in substrate, that's why it's
Sıçmış içine ya. Terbiyesiz.
a
İngilizce bu. Oğlum. Zaten ne oldu ekranda belli ki. Tarantula'nın <laughs> size scuffed çeviri açacağım şimdi bir saniye. Hı.
little bit yellowish. But yeah, hopefully today she doesn't come running out at me, because
Şimdi olay şu işte. Sularını değiştirmesi gerekiyor. Suyuna dokunduğu anda da saldırıyormuş.
that will <laughs> not be fun.
Bütün tarantulalar.
But I don't know, because she has attached her web and girl, no, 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 no,
Ve çok fazla tarantula varmış. Hepsinin türleri falan farklı. Ondan da bahsediyordu. Adam da şey diyor. Umarım saldırmaz diyor.
no, please no. I can't, I'm having a hard time trying to take this out.
Mevzu bu.
Woo!
Bu hayvan şeyin bağlantısını kuramıyormuşum. Ben onu anlamıyorum. Hani bilmiyorum, acaba nasıl bir kafası var hani. Demiyor mu? Bu su hep biri alıyor. Temiz su geliyor bu alındığında. Güvenmiyor galiba. Hep tetikte galiba bu hayvanlar.
Okay, there we go. She has, I don't know, a little bit of thread posture in there, but I think she's fine. And here you go. Oh, calm down. Here is a very nice clean water dish for you.
Bak gene öyle bir atarlandı.
Look at her. She is definitely not happy at all. But let's go with the water.
Sulandı. O hayvan oradan nasıl mı çıkıyor? Onun mekanı komple.
Now, since she was a good girl, let's give her a little treat, shall we?
Bu ne lan?
Here you go, girl. Have a super worm.
Ödül veriyor chat saldırmadı diye.
What are you doing? Can you please, like, grab the super worm? Like, no. The super worm is... I don't want to put my tongs in there because... <sighs> I think she'll grab it. Okay, my heart has started beating like I don't even know.
İnanılmaz. Bu da başka bir tarantula.
So this is the Chilobrachys Kaeng Krachan Dark Earth Tiger.
Sag öldü.
Look at what she's done to a water dish. Can I just go in?
Sonra bir kalkıyorsun kafes <laughs> şeyi boş. Öyle bir videosu daha var bu arada bu kanalın. Yanlış hatırlamıyorsam bir tane falan tarantulası kayboluyor. Hatta galiba sürekli bazen kayboluyormuş tarantulaları. Onları falan arıyor buluyor evde.
Oh, every single substrate water.
Öyle bir şeyleri vardı diye hatırlıyorum. Bu mu başka kanal mı bilmiyorum ama.
That's quite nasty. I destroy the web every single time, but I have to wash the water dish, you know.
Cidden kaçabiliyorlarmış.
These guys are very, very heavy webbers, and that is why they pretty much they peeled off the burrow and is in there.
Bildiğim kadarıyla. Çok ağ yapmış oğlum. Göremiyorum bile. Nerede olduğunu bile bulamıyorsun ya.
Oh, I think it did molt. Yeah, I think it molted. So I'll just wash this now. Pop this back in just like that, and we go.
Bak gene bak, bu da nerede şu an? Şu solda herhalde.
All right, moving on to the next tea. Hey, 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 you're up next.
İnanılmaz.
You're up next. Come here. Please behave. Okay, wait, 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 wait. Should I take this out first?
Bu atlar bence.
Or, oh, no, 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 please, no, no, please.
Aha. Sinirlendi bak.
Okay, good. So now, <laughs> wash the girl.
<laughs> İkinci haber ver, çok korkuyorum. Birazdan geçeriz ya, merak ettim ben de.
Oh, whoa.
Sürekli saldırı. Başka ne videosu var?
Again, there we go. Let's get her out so you down there.
O ne lan? Oha.
Oh man, my phone not focusing again.
Morlu.
There we go. Let's get her out so you can see her. This one is almost guaranteed
Bu garibanlar da ödül maması, orada hayatta yaşadıklarını düşünüyorlar.
to eat.
Bir gün <laughs> herifin teki cımbızla tutup tarantulanın önüne koyuyor seni ya.
As soon as she feels movement, she will come out.
Yazık ya. Onun o adama çok üzüldüm şu an ya.
Oh my gosh, okay, that was quick.
<laughs>
<laughs> I just jumped a little bit right there, but there we go. And she didn't come out full.
Bu çok korkunç ya.
Oh man, come on, worm. Why'd you have to go into the die? Can you please? Oh, serious.
Ha bak bu saldırıyor.
Have mercy! Have mercy! What are you doing, man?
Kameraya falan saldırıyor.
Seriously. Can you please? No! No! You seriously have a big problem.
Salmıyor ya.
Seriously, man.
Bir şey soracağım. Örümcekler zıplayabiliyor mu? Bilmediğimden soruyorum. Hani böyle düz bir şeyde zıplayabiliyor mu? Öyle bir yetenekleri var mı? Vay, bazıları. Çok mu zıplıyorlar? Yarı yarıya mı? Çok korkunç lan. Bunlar zıplayamıyor herhalde. Çünkü tarantula zıplasa zıplardı bu adama büyük ihtimalle.
Hear the stridulating fangs. I know, I know. I'm just changing water dish. This is the sixth watering video.
Belki de zıplamak istemiyor.
You seriously have problems.
Hepsi mi zıplıyor? Merak ettim ya, dur. Google'a yazalım. Does spiders jump? Çoğu örümceklerin zıplama yeteneği varmış chat. Ama çok zıplamıyorlarmış. Çok fazla zıplayabiliyorlarmış hatta. Çünkü kan basınçlarını değiştirebiliyorlarmış ayaklarındaki. Korkma diyor. <laughs> Buraya da şey yazılmış. Don't worry though. <laughs> Bir daha örümcekle karşılaşamayacağım ya. Çok fazla falan zıplıyorlarmış.
You have big issues, my friend.
Çok tatsız. Örümceklerin zıpladığını bilmek şu an.
Check out this tarantula. Whoa.
Örümceklerle sıkıntım yoktu.
Okay. Not going near to you, my friend.
Gerçekten yoktu.
Not going near to you.
Artık var.
Are you hungry though? Like water dish compared with drink.
Bu benim fobimi aşmamı sağlamadı ki hiç. Dur şimdi başka bir videosunu daha açalım bu herifin. İlginç şeyler var. Ben böyle normalde göremediğimiz şeyler ya bunlar. Hoşuma gitti. Tarantulasız bir şey var mı mesela? Biraz daha tatlı bir hayvanlı böyle. Kobramla kavga ediyorum mesela.
You think you're scary? No.
Kobrayla gerçekten kavga ediyor.
5 months, but better late than never, eh?
Bu ne lan?
Meet my pet cobra.
Küçücük lan. Bu ne oğlum?
Yeah, cobra. No, just kidding. This is my Western hognose snake, Pissy. You know why we call him Pissy? For those who are new and don't know why we call him Pissy, well, I'm here in the afternoon, scary with that, but he's just pissed off.
<laughs> Küçücük lan. Bu tatlıymış.
<laughs> This is why we call him Pissy.
Siliyor falan.
Now let's just put look like a cobra.
Sinirli galiba.
Dude, you know you're not a cobra? You do have to realize that. You're not a cobra. I mean, you may look like one to some people, but no, you're not.
Kobra değilmiş oğlum. Yok ama sinirli.
You don't look like a cobra to me. You're just my ordinary Pissy the hognose snake. Get that through your head, please. Alright? Come on. Calm down.
<laughs> Çok salak bir atar yapmıyor mu kendi kendine?
I know you're pissed off. That is why we call you Pissy.
Saldırmıyor da öyle. Sadece sinirli.
But are you hungry? Do you want to eat, Pissy? Do you want to eat? I'm gonna get your images of watching a dead mouse being eaten.
Şimdi yemek verecek ona.
I suggest you click away. Alright, that's
Donmuş fare yediği yerler varmış. Oraları izlemiyor. Tatlı video bir tek galiba burada şey bulabiliriz. Gekolar var ya. Gecko. Ya da burada biri demin şey dedi. <gasps> Tamam, bir bu. Bir tane de gecko videosu. Bak bunlar çok tatlı. Bunlar. Evet, şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin %50'si abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaannene abone yap.